Filme götürdünüz şimdi. Hangi filme götürdünüz biliyor musunuz?
Aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni.
Oraya götürdünüz. Beni içimi yakar o sahne. O sahne içimi yakar.
Evet.
Yani Nubar, sen Ermeni değil misin?
Ya Ermeniyim.
Ermeni.
Niye işin var diyor namazı.
Ya ya.
Ne yapayım? Cemaat o kadar az ki adam ayıp olacak diyor. Yani bu gerçekten de böyledir. Maalesef.
Yani beni Marx'ın bir sözü vardır. Nihil humanum alienum est diye. Yani insani olan hiçbir şey bana yabancı değildir diyor. Dolayısıyla insan bilimleri açısından hiçbir şey bana yabancı değil. Yani ben oturmuş Freud'u da okumuşumdur mesela, Marx'ı da okumuşumdur. İşte eğitimin felsefe alanında felsefe de okumuşumdur. Ama bazı soruları sormak gerektiğinde, mesela demin örneğini verdim. Yani işte bilim devrimi. Bu böyle kendiliğinden olmuyor bilim devrimi. Yani Galileo birdenbire boşlukta birdenbire kendisini var eden bir adam değil. Kepler öyle. Ve öbürleri de öyle yani. Nasıl oluyor da bilim devrimi oluyor? Niye yani?
İki sorunuzun cevabı olarak iki husus üzerinde duracağım. Bir tanesi Cemil Meriç'le ilgili bir hatıram. İkincisi de yani cezaevi şartlarında hakikaten o güne kadar hiç fark etmediğiniz şeyleri nasıl fark ettiğinizin bir açıklaması. Nazım Hikmet'in 1938'de Merkez Komutanlığı'nda Ankara'da yazdığı bir şiir vardır. Çok meşhur bir şiir. Bugün pazar, bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar geniş, bu kadar benden uzak, bu kadar mavi olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum diyor. Şimdi bu hakikaten yani normalde hayatında hiç özgürlüğünden olmamış insanların fark edemeyeceği bir şey, gökyüzünün bu kadar geniş olduğunu. Başka türlü fark edemezsiniz. Cezaevine girdiğinizde fark ediyorsunuz. Nazım Hikmet'in fark ettiği şey de o.
Ama umut olmadan hayat olmaz. Yani hayatın devamı umuda bağlıdır. Yani umutsuzluk zaten bünyeyi de çökertir. Ya umutsuz bir adam ilk önce kendi bünyesi, moralini, fiziğine negatif etki eder. Yani sinir sistemine, Metabolizmasının işleyişine. Yani bazı adamları görürsün ya sabah, aman bunu nereden gördüm, günüm kötü gidecek dersin. Bazen de aman ya içim açıldı, güne iyi başladım diye. Yani bu gülmek, her şeye rağmen tiye alabilmek, espri yapabilmek, küçük çerçevenin içine sıkışıp kalmamak. Onun için çok güzel bir Meksika atasözü var. Ben çok kullanırım. En son umut ölür derler. Yani bir de tabii babamın enseyi karartma işi.
Çünkü benim yazar sesim farklı. Herkesin sesi farklıdır. Yani seslerimiz biriciktir. Cüsselerimiz farklı, işte ses tellerimiz farklı, ciğerlerimizin yapısı farklı, genetik faktörler var vesaire. Aynen bunun gibi yazı sesimiz var ve bu da herkeste farklıdır. Ben mesela Yaşar Kemal gibi doğa tasvirleri yapamam. Çünkü algıda seçiciliğim, yani bana ilginç gelen insan psikolojisi, insanların iç dünyaları. O beni cezbediyor. Benim yazar sesim dolayısıyla öyle bir ses. Herkes kendi sesini bulsa herkes yazabilir. Ve ayrıca da illa her kitap basılmak zorunda da değil. Yani bugün bloglar var, bir blogunuz olabilir. Çok ilginç şeyler yazabilirsiniz orada. Yani illa ve bir bloglarda öyle ilginç şeylerle karşılaşıyorsunuz ki yazılmış, basılmış pek çok kitaptan daha ilginç olabiliyor. Yani burada yazar nedir, yazar kimdir diye düşünmek lazım. Yani yazar illa kitabı basılmış olan kişi mi? Ya hani blogları olan